Beş arabamız kullanıyor zaten bu araç dahil.
Hiç Mustafa abi, hiç bırak, hiç bırak. Koş koş Mecnun koş.
Yalnız bu uyanıklar, o yürüyüş sevgili hemşehrilerim çekmeden itmeye çevirmişler işi.
Co-pilotlar kızakla gidiyormuş. Start buradan veriliyor herhalde.
Efendim kendilerine Murat Karahan, orası zamanla sayılmadığı için ceza verilmeyecek, lakin her türlü atabilir yalnız.
O co-pilot, yardım ediyor. Ondan sonra yarışmaya başladı.
Bu hareketi protesto etmedim de yarış organizatörü olarak. Evet, kızak bir tarafa, kopilot bir tarafa, herkes araçta yerini alıyor. Şimdi yarı ve ödülleri bugün burada bizlerle birlikte bulunan organizasyonun gerçek anlamda buraya ortaya çıkma, buranın ortaya çıkmasına bize bu konuda destek olan, buranın ortaya çıkmasına neden olan Sayın Valim, Kaymakamım, Belediye Başkanım tarafından inşallah sunulacak. Evet, startta patinaja düşüyor araç ufak bir şekilde. Evet, L iki yüz Mitsubishi arkası diferansiyel kilitli çok sevilen tutulan bir offroad aracıdır. Birçok offroad programında şu an halihazırda kullanılır. Trof görsel amaçlı bu aracın da burada ne yapacağını sizlerle paylaşmak amacıyla şu anda aracını pistte efendime söyleyeyim olabildiğince hızlı bir şekilde kullanıyor. Görüyorsunuz araç batmak eğilimi gösterse de çok rahat bir şekilde kendini çıkarabilecek teknik altyapıya sahip. Beygir gücü ve çekiş sistemi bunun en büyük en büyük efendim nedeni. Çok rahatlıkla kendini kurtarabilir. Ama dönüşü tabii biraz daha zahmetli bir araç. Evet, lastik çukur geçişleri var. O gördüğünüz alanda değişik hurda lastikler var. Aralarında boşluklar var.
Çıkamayacağız oradan. Garip bir araç ya.
Evet, görüyorsunuz gayet güzel, güçlü bir şekilde araç kendini oradan, hatta gücünün de ziyadesiyle çok rahatlıkla aldı. Evet, start noktasında, kayakla start noktasında bekleyen arkadaşlar orayı lütfen boşaltın. Çünkü pilot ve kopilot o noktadan çıkış yaptığı zaman herhangi bir engelle karşılaşmaması gerekiyor. Bakın, start noktasının başında bulunan arkadaşlar kızakla kayış noktasında lütfen boşaltın. Teşekkür ederim anlayışınız için. Evet. Evet, L iki yüz de şu anda küçük geçişlerine geliyor. Tekerlerini düzgün bir şekilde ayarladıktan sonra gayet uygun bir pilotajla çukurlardan geçiyor ve finish noktasından burnunu geçirdi arkadaşlar. Teşekkürler Trof, teşekkür.